Selamlar, sevgiler, saygılar sunuyorum kıymetli kardeşlerim. Bazıları niçin Şiasınız diye soruyorlardı. Bazıları da niçin Şia oldunuz diye soruyorlardı. Biz de bu konu hakkında birkaç tane delil sunduk, birkaç tane kanıt sunduk Kur'an-ı Kerim'den bir önceki programlarımızda. Şimdi inşallah Peygamber Efendimizin Hazreti Muhammed Mustafa'nın sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem hadislerinden de örnekler sunmaya çalışacağız. Tabii ki kıymetli kardeşlerim, bizim için, bize göre, bir Şia'ya göre La ilahe illallah Muhammedur Resulullah diyen, inanan herkes Müslümandır. Kardeştir. İnnemel mu'minune ihvetun. Ve kesinlikle hangi mezhepten olursa olsun, ister Hanefi, ister Şafi, ister Hanbeli, ister Alevi, ister Zeydi, ister başka bir mezhepten olsun, bu kelimeleri söylüyorsa, kelime-i şehadeti söylüyorsa, La ilahe illallah Muhammedur Resulullah diyorsa Müslümandır. Artık kanı, canı, malı, ırzı, namusu diğer Müslümanlara haramdır ve hepimiz kardeşiz. Peki ne yapmaya çalışıyoruz? Ne yapmaya çalışıyorum? Yapmaya çalıştığım şey şu: videolar yapıyoruz, paylaşıyoruz, soruyorlar niçin Şiasınız diye, niçin Şia oldunuz diye. Biz de kanıtlarımızı aktarmaya çalışıyoruz. Birincisi bu. İkincisi de en doğru yolun, en doğru mektebin, meşrebin, mezhebin ne olduğunu tespit etmeye çalışıyoruz. İlmi bir araştırma, ilmi bir mesele, ilmi bir konu. Ben tabii izleyicilerime çok teşekkür ediyorum. Allah kendilerinden razı olsun. Sünni kardeşlerimiz var, Şia kardeşlerimiz var, Alevi kardeşlerimiz var. İzliyorlar, takip ediyorlar. Ve içlerinden şu ana kadar hiçbirisinden bir saygısızlık, bir edepsizlik duymadım, görmedim, işitmedim. Hemen hemen hepsi saygıdeğer, muhterem insanlar, muhterem kardeşlerim. Tabii eleştirilerini yapıyorlar, sorularını soruyorlar. Bunlar da çok doğal, çok normal, çok makul ve mantıklı. Evet, fazla uzatmadan Peygamber Efendimiz'den nakledilen hadise geçelim ve Peygamber Efendimiz'in hadisini aktaralım. Bu aktaracağım hadis Ehl-i sünnet kaynaklarında. Bu da işin en önemli ve ilginç ve etki, en etkili yönlerinden bir tanesi. Çünkü biz Şiayız ama delillerimizi, kanıtlarımızı Ehl-i sünnet kaynaklarından gösteriyoruz. Ehl-i sünnet kaynaklarında bizim için kanıtlar var. Bizim için deliller var.
Bakın Ahmet bin Hanbel nakletmiş. Dört mezhep imamından birisi. Fezailus Sahabi diye bir kitabı var. O kitaptan nakletmiş. Yani ehl-i sünnetin imamlarından, dört mezhep imamından bir tanesi. O naklediyor, biraz sonra aktaracağım bu rivayeti, bu hadisi. Hakeza Taberani'de nakletmiş. Taberani yine o da ehl-i sünnet alimlerinden birisi. El-Mu'cemul Kebir'de nakletmiş. Ee, inşallah şeyde göstereceğim, yani videoda göstereceğim e, kaynakları dakik olarak hangi sayfada, hangi ciltte inşallah onları aktaracağız. Evet, bakın e, Hazreti Ali'den naklediliyor, naklediliyor. Ali İbni Ebi Talip kâle. Yani Hazreti Ali şöyle söylemiştir. Şekevt ila Resulillah sallallahu aleyhi ve sellem haseden nasi iyyâye. İnsanların bana haset etmelerini Hazreti Peygamber'e sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem şikayet ettim. Bu yüzden şöyle buyurdu. Fekale Ema terza en tekuna rabi'a erba'atin? Dördün dördüncüsü olmaya razı olmayacak mısın? Evvele men yedhulul cennete ene ve ente vel Hasan vel Hüseyin. Ben, sen, Hasan ve Hüseyin cennete girecek olan ilk kişileriz. Ve ezvacuna an eymanina, eşlerimiz sağımızda ve an şemailina ve sonu, solumuzda olacaklar. Ve zurriyatuna halfe ezvacina, soylarımız eşlerimizin arkasında olacaklar. Ve şiatuna min veraina, şiamız da bizim arkamızda olacaklardır. Evet, bu hadiste gördüğümüz gibi Peygamber Efendimiz Şia ifadesini kullanıyor ve kendisine nispet veriyor. Kendisinin bir takım Şiasının olacağını söylüyor ve cennetle müjdeliyor. Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem zaten Allahu Teala'nın lütfuyla, bereketiyle, rahmetiyle cennetin sahibi. Cennete ilk girecek kişi o. En çok hak eden o. İnsanların, yaratılmışların en üstünü o. İmamların, peygamberlerin en üstünü o. Dolayısıyla ilk girecek olan o. Sonra buyuruyor ki ey Ali, sen de benim yanımdasın. Hasan ve Hüseyin de bizimle birlikte olacak. Tabii ki İmam Hasan ve İmam Hüseyin. Ardından eşlerimiz sağımızda ve solumuzda olacaklar. Yani Hazreti Fatıma, Hazreti Hatice, Hazreti Ali'nin diğer eşleri, efendime söyleyeyim İmam Hasan'ın, İmam Hüseyin'in eşleri. Ve bunların arkasından da Şia'mız olacak diyor.
Şialarımız da, Şiamız da bizimle beraber cennete girecektir diye buyuruyor Peygamber Efendimiz. E şimdi ben bu hadisten dolayı, bu hadisi okuduğum için Şiayım deme hakkına sahip değil miyim? Peygamberimizin, Hazreti Muhammed Mustafa'nın Şiasıyım deme hakkına sahip değil miyim? Böyle bir şey söylediğim zaman niçin kötü olsun? Ben Hazreti Ali'nin Şiasıyım dediğim zaman bu hadisten dolayı niçin yanlış bir şey söylemiş olayım? Ben Ehl-i Beyt'in Şiasıyım dediğim zaman niçin sonradan bir bidat çıkarmış olayım? Bakın Peygamberimizin hadisinde geçiyor. Hem de Ehl-i sünnet kaynaklarında ve hem de dört mezhep imamından bir tanesi nakletmiş. Tabi diğerleri de aslında naklederlerdi de onların Ahmet bin Hanbel kadar hadis nakletme özellikleri yok. En çok hadis nakleden e, imamlardan bir tanesi Ahmet bin Hanbel'dir. Dolayısıyla o bu hadisleri getirmiş, bu tür rivayetleri getirmiş. Tabi buna benzeyen başka hadisler de var. Tabi kıymetli kardeşlerim, şunu da söyleyelim. Şimdi bazı kardeşlerimiz yorumlarda söylüyorlar ve doğruyu da kabul ediyorlar. Diyorlar ki evet Şia Kur'an-ı Kerim'de geçiyor, hadislerde geçiyor. Ama bir insan ben Şiayım dediği zaman hemen kurtulacak mı? Ben Şiayım dediği zaman hemen cennete mi girecek? Tabii ki böyle değil. Kesinlikle böyle değil. Bir insan ben Şiayım diyecek ama her türlü naneyi yiyecek, her türlü günahı işleyecek, her türlü küfrü yapacak, ondan sonra cennete gidecek. Böyle bir şey yok. Şia, buradaki Şia, kastedilen Şia kesinlikle Kur'an'a yüzde yüz iman eden, Kur'an'ın son kitabı olduğuna iman eden, Allah'ın birliğine iman eden kişidir. Kur'an'daki helallere ve haramlara iman eden kişidir Şia. Peygamberimiz neyi emrettiyse aynen onları yapmaya çalışan kişidir Şia. Haramlarından, Peygamberimizin yasakladığı haramlardan kaçınan kişidir Şia. Hazreti Ali'nin, Ehli Beyt'in gittiği yoldan gitmeye çalışan kişidir Şia. Hazreti Ali'nin yasakladığı şeylerden uzak duran kişidir Şia. Ehli Beyt'in yasakladığı şeylerden uzak duran kişidir Şia. Tabii ki Ehl-i Beyt'te öğrendiği şeyleri Peygamberimizden dolayısıyla, Kur'an'dan dolayısıyla Allahu Teala'dan öğrenmektedirler. Kendileri bir şey çıkarmış değillerdir. Dolayısıyla kıymetli kardeşlerim, şimdi Şia tanımını da Şia'nın ne olduğunu da iyi belirlemek lazım. Şia deyince yani birisi ben Şiayım dedi. Tamam, her şey bitti mi? Kurtuldu mu? Cennete mi girecek? Hayır. Kur'an neyi emrettiyse ona göre yaşaması gerekiyor. Neyi yasakladıysa ondan da kaçınması gerekiyor. Ha keza Peygamber Efendimizin de emrettiklerini ve yasakladıklarını dikkate alması gerekiyor. Zaten Peygamberimiz bizim Şiamız derken yani bizim takipçilerimiz, bizim izleyicilerimiz, bizim yolumuzdan gidenler diye kastediyor.
Şöyle söyleyelim, bir insan ben Müslümanım dediği için her şey bitmiş midir? Hayır. Sorumlulukları var. Kur'an'a, Peygamberimizin sünnetine göre yaşaması gerekiyor, inanması gerekiyor. Aksi takdirde öyle bedava cennet yok. Evet kıymetli kardeşlerim, vaktimizin sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum.